Merhaba, hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle yine karşınızdayım. Çok güzel bir mantı yapacağım. Mercimekli sosyete mantısı. Günlerde de çok sık yapılan, çok sevilen güzel bir yemek arkadaşlar. Bu tarifi hepinizin çok beğeneceğini umarak paylaşıyorum. Tarifimize geçmeden önce videomu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini açmak tariflerimizi ilk olarak size ulaşmasını sağlıyor ve dolayısıyla hiçbir tarifimizi kaçırmamış oluyorsunuz. Hadi buyurun geçelim. Bir su bardağı mercimeği üzeri geçecek kadar su koyup haşlıyoruz. Tavamıza tereyağımızı alıyoruz ve eritiyoruz. Erittiğimiz tereyağımıza 2 çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı da karabiber ilave edip biraz da kimyon koyup tereyağımızı güzelce köpürtüyoruz. Haşladığımız mercimekleri biraz tatlandırıp lezzetlendirmek için yıkadığımız, süzdüğümüz mercimeklerimizi de tereyağı sosumuzun içerisine alıyoruz. Güzelce karıştırarak tavada birkaç dakika sadece lezzetlendiriyoruz. Biraz da tuz koyacağız. Tuz sizin zevkinize bağlı miktarı. Çok lezzetli bir mantı oluyor. Bunu mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle hiç yememiş olanlar mutlaka denemeliler. Muhteşem bir lezzet çünkü. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi kestiğimiz yufkalarımızı üçgen haline getiriyoruz. Uçlarına bir miktar su sürüyoruz yapışması için. Uzun ucuna da bir miktar mercimeklerden koyuyoruz ve rulo haline getirip sanki sigara böreği yapar gibi sarıyoruz. Sardığımız bu ruloları da gül şeklinde kıvırıyoruz. Tekrar göstermek istiyorum bir tane daha. Biraz suyla ıslatıp, yumuşatıp yapışması için birbirine mercimeğimizi koyuyoruz. Güzelce kıvırıyoruz. Çok basit. Daha önce sigara böreği yapanlar bilecekler.
Aynı işlemi devamlı yapıyoruz. Uzunluca mercimeklerimizi koyup kıvırıyoruz ve gül haline getiriyoruz. Yaptığımız böreklerimizi de bir borcamın içine ya da herhangi bir fırın tepsimize diziyoruz. Yufkalarımız bitene kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. Evet. Bütün mantılarım hazır. Gördüğünüz gibi minik bir borcama koydum ben. Şimdi fırına vereceğim. Kızarmış nar gibi yufkalarım hazır. 1 yemek kaşığı tereyağıma 1 yemek kaşığı da zeytinyağı ilave edip güzelce eritiyorum. Sosunu arkadaşlar kırmızı toz biberli yapmayın. Sosyete mantısının sosu mutlaka salçalı olur. 1 yemek kaşığı domates salçası koyup güzelce salçamı kavuruyorum. Kokusu çıkana kadar bir 3-4 dakika kadar salçamızı kavuracağız. Mis gibi tereyağıyla. Bu yemeğin lezzetli olmama gibi bir şansı yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Salçanın iyi kavrulması önemli. Şimdi güzelce kavurduğum salçama yarım su bardağı su ilave ediyorum ve salçayı güzelce açıp sos haline getiriyorum. Nefis sosum hazır oldu. Bir yandan da 2 diş sarımsakla yoğurdumu hazırlamıştım. Tabağıma 3 adet mantımı koydum. Üzerlerine yoğurdumu serpiyorum. Yoğurdumun üzerine de hazırladığım bu nefis salça sosumu dökeceğim. Harika, şimdiden nefis görünüyor. İnanın çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Şöyle kenarlarına da biraz salça koyup kaşıkla çizip dekor yapmak istedim ben. Arzu edenler bunu yapabilir. Daha şık duruyor tabak çünkü. Ve yemeğimiz hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.